Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Rank bir leblanc kasıyoruz ve şu anda T R'de gümüş oradayken bile yüzde yok otuz sekizinci sıradayız. Ve biz dünya birinciliğine kasacağız. Ve yanımda dünyanın en iyi jungle olan
Her şey alavere.
Yunus Bey var. Yunus Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Dünyanın en iyi jungle'ı derken?
Ya destek de işte jungle'da bana fazla mavi salsın diye ben en istiyorum öyle. Ben bu tak
Yok yani yanlış anlamasın. Evrenin en iyi jungle'ı demek istedin değil mi?
Tam da istediğim yerdeler.
diyorum abi. Şimdi oraya ne var? Oraya ne yapacağız biz biliyor musun? Aynı taktiğimiz devam. Düz vuruş, W düz vuruş. Bak hasara bak. Oğlum çok saçma ya. Şunu oynamayanlar var hala ya şu karakteri ya. Bakar mısın şu vurduğum hasara? yüzde elli canı kalıyor adamın.
Ne büyük.
Bir levelde. Bak şimdi elektrik geldiği an inceden.
Abi ikimiz de kırmızıdan başladık. Lane'i biraz hızlı ittirirsen altta savaş çıkacak çünkü.
Lane'i ittim. Adam base'e gitti, senin lane'den bas diyorsun.
Lane itik dursun.
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Adam bir de bariyer bastı. Flash attı.
Tamam ben genge gelirim.
Altı girmek istemiyorum. Keserim onu da. Bana yakın oyna.
Güzel bir giriş yapalım.
Sana yakın oynayacağım. Kırmızıyı alacağım. Bak V V geldi.
Yapmaz ki bana.
Uluyan hiç sığmazmış abi. Sorun yok.
<laughs> Havlayan it değil midir lan? <laughs> Ay, kanonu kaçırdım.
<laughs>
Bu adam cam fulledi. Oha. Günlerden mi girmiş?
O adam benim kırmızım.
Ne yapmış?
Onda kırmızı var mıydı? Bak bakmadım ya.
Ben de bakmadım da.
Ha, tamam çalmamış okey.
Beni gördü.
Çok saçma ya. Şu yediği hasara bak.
O adam üstte.
Sıra bir fiyat sarar ya. Ne onun adı? Dur lan. Şey yapalım. Delik yapalım birazcık. Beyin frizleyelim. Warwick geldi. Bende Warwick şu an. Şurada bir yerde.
Canım az ona göre oynayacağım.
Tamam. Beyin frizledim, anladı.
Güzel. Abi üste bak üste bak. Direkt üste dön.
Ee, benim canım yok. Canım yok, canım yok.
Ha tamamdır sıkıntı yok.
Beyin push atmam lazım.
Dikkatli olup kapanı kalsın ama.
Yalan söyler miyim?
Yürüyorum bota. Aa burada burada. Ma ejder arıyorlar.
Geldim.
Çabuk gelmem lazım. Ölebilirim ben. <laughs> Yaşasın ırkımız. Yok lan neydi o?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Türkümüz çağlardan çağlara yaşasın.
Ne aldı lan onu? Ejderha. Ejderha ne diyor lan? Game of Thrones ejderhası. Saçmaladık iyice anasını satayım. Devam edersen girerim.
Hmm.
Ay.
Gel oyna. Buraya oyna. Buraya oyna şu anlık. Hızlı hızlı V V, do- V V gelmeden almamız lazım abi.
Alırız ya. Yani benim yapacağım bu. Dört yetenek attım. Başka yok. Ben döndüm.
Canım az ona göre.
Eve geldi.
V V'yi kesersiniz.
Ejder bende, sıkıntı o.
Tamamdır, buna dön. Abi buna dön. Hmm, hmm. Çok güzelsiniz. Bakın. Çok güzel oldu senin o dört kill ama.
Ben dört kilo oldum. Ejder aldım. Sıfır canla oyun döndürdük. Ne oldu lan orada?
Orada bir şeyler oldu ama.
Ne diyor? Ne içirdiniz lan bana? Deli.
Ya benim sayemde işte.
Tabii canım. Sen orada üzerine yürü ki ayıyı korkut. Ben arkasının tepesine pusayım.
Skill'lerini de attım. Manası da yok.
Sal bana. Ediyorum.
Mis.
Minyona E attığımı görmediniz.
Sorun olmaz, olur şöyle.
Son herhalde ya. Buraya çık oradan. Ben bir de geçiyorum. Ay top lane gitti ha. Taptan iki kule. Warwick orada. Geliyorum.
Geldim. Ya
Eline sağlık. Teşekkür ediyorum. Ama çok iyi lan şu an. Ne bota gidiyorum, bottan kill alıyorum. Topa gidiyor, toptan kill alıyor. Sen hep benimle böyle gez.
bak
Biz kill alalım ya sürekli. Boş durmayalım.
yani. Bak farmın da kötü değil.
Farm da çok iyi lan, ne kötüsü. Mükemmel farm. Geldim. Warwick'i alalım mı önce?
Selam kanki, sen bir ölsene ya.
Döndüm hemen oraya ne be.
Mavi yok. Bekle. Bekle, ben oynayacağım ona.
Mavi alalım şundan bir.
Yavaştan yavaştan şunu alalım abi. Ondan sonra mavini alırız. Tamam, maviyi çok seviyorsun anlıyoruz da.
Mavi alayım o zaman şuradan. Manası kötü ya. Şimdi bir de bekleme yetenek hızı var ya on. O çok hoşuma gidiyor.
Gel. Gel. Yediğin komboya bak. Mavi alalım mı?
Gel şunları alalım.
Mavi. Geldim.
Selamun aleyküm.
Sal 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 ölsün.
Abi sana bedava kill. Al iki tane bedava kill. Ya kule.
Warwick verdi ya. Bu işin dönecek yeri. Dönmez. Geldim ona. Mavi.
Gelin kule.
Mavi.
<laughs> Ya mavi mavi. <laughs>
Ne dedi?
Gel alalım mavini.
Ma mavi, mavi alacağız.
Alacağız gel mavi.
Ben totem ne dedi lan en son? Attım totemi kaybettim. Totem var ya, ömür boyu kırılmıyor şuradan var ya. Teşekkür ederim.
Ah. Önemli değil abi. Ya şunu da alalım.
Gel Warwick V V gelecek buraya, V V.
Bunu da, bunu da bana alalım. Ya bunu da bana alalım.
Tamam. Tamam, bir yetenek atmıyorum.
Manam yok ona göre. Tamam sen bir combo yap.
Ben sadece E atıyorum ama başka bir şey atmıyorum.
Tamamdır.
V V gelecek, V V keserim bir de. Bak.
Ne yapıyor? Gel gel. Ne yapıyor bu?
V V, V V geldi bu arada.
Ha V V geliyor. Çık çık çık. Sen kaçarsın ben de kaçarım. Mis.
Geri dönerdim de neyse K D'ye kasıyoruz lan. Gel gel gel, beni takip edecek bu salak.
Gel gel. Bana göre.
Etmedi ya, kafana sıçayım V V. Hiç adam ölmedi lan. Hayda. Bizim mavi almaya mı geldi o?
Gel ya.
V V nereye koştu öyle lan? Yuları kopmuş gibi.
Bizim maviyi niye işe aldı?
Hiç bilgim yok.
Aga sal işte ya. Neyse altı sekiz daha kaç eder? on dört.
altı sekiz mi on dört? altı sekiz.
Tamamdır.
Beni bekle az bir çıkma hemen. Sal bana.
Bana salsana.
Sal lan sal, ne bana. Lan.
Abi daha bir tane ikilim alıyorum ha.
Olsun, K D'ye kasıyoruz ya. Aa, ay
Abi kağıda kasıyorsun da. Hani bana hani bana.
Aa. Lan ben kasıyorum lan. Sen kastığın zaman sana da yaparız öyle böyle.
Abi bir bir sekiz gözünü seveyim. sıfır bir sekiz gidiyordu sabahtan böyle. Bir tanecik istedik.
Beni görüyor bunu. Aa. V V'ye tek atabilir miyim?
V V orada mı? Hop.
Erken saldın ya. Erken.
İkiye de vursun.
Salmasaydım bundan inhibitor kulesi devirirdik.
Bence bunu da alırız daha.
Git oğlum git burada oynama. Nereye kaçırdım gene? Ölmüştü adam.
Gel Ejder'e gel. Ejder alalım. Manam yok.
Rakip mavi var. Şurada bir tane çiçek var. Ne çiçeği? Yemiş var. Erik var. Erik dalı.
Onu ben alayım ya. Manam yok.
Gevrektir. Benim de canım yok. İki ben, iki sen. Neyse.
Hadi bir tane aldım ama.
Bir tane verdim bana lan. Ben bir tane aldım.
Ben bir tane aldım. Benim adam ağlıyor bu arada senin yüzüne.
Kim?
Benim adam.
Ha, Emu mu?
Hmm.
M C yirmide kaldı ya. yirmi beş yapamadık bir türlü be.
Karşısı
Ben üçte ben atmışım ya bir de. Easy easy.
üçlü.
Odumun minyonu ya. Yarı can vurduran minyon. iki milyon bir vurmada. Yarı can vurur mu lan?
Tehlikeli sularda yüzüyorum. Boğulursam yardım edersin.
Yakınım.
Voley ve A F K yani gidiyoruz. Bizim çocuklar da güzel oynuyor ha.
Oynasınlar ya. Adamlar oyun oynasın. Ne yapalım? Biz o kadar gank.
Hep bize mi kötü gelecek?
Biz o kadar gank gittik. Oynasınlar bir zahmet.
Yani.
Yani midden çıktım bota gank attım sürekli. Topa gank attık ama toptaki toparlayamadı. Ben bir...
Onun nasıl yüz elli altın şey var? Ben hala onu anlamadım.
Kimde? Bak işte. Adam ölüyor ölüyor hala üzerinde shutdown var.
Bak bende yok. Ben bir kez öldüm oyun boyunca. Ya yine mi F F baba ya? Bu ne? F F olsun muyuz?
Her oyun olduğu gibi bu da F F.
Neyiz?